Günün en düşük puanını alan gelini. 8 puanla Neslihan. Günün en düşük puanını alan ikinci gelini. 9 puanla Ezgi. Evet. Ve günün en yüksek puanını alan geline. Tabii ki çeyrek altının sahibi gelin. 19 puanla Gülcan. 11 puandasın. Buyurun, sizi alayım buraya. Gel Besime ablacığım.
Haftanın finalinde de inşallah bilezikler gelecek. Artık o tahtaya ismimi yazdırmak istiyorum. Çünkü gerçekten o tahtanın başında olabilecek isimlerden biriyim. Bunu da orada göstermek istiyorum. O başarımı onure etsin istiyorum. Görelim ilerleyen zamanlarda hayırlısı.